Herkese merhabalar. Bugün sizlere nasıl Ethereum mining yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bu videoda Binance Pool'u kullanarak Ethereum mining yapacağız. Peki neden Binance Pool? Çünkü günlük olarak ödeme alıyorsunuz ve ne kadar miktar olursa olsun onu çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin 2Miners, burada hemen Ethereum'a giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi minimum ödeme 0.05 Ethereum. Herkes de bu ödemeye ulaşacak kapasitede, yani bir ay içinde bu ödemeye ulaşacak kapasitede bir sistem olduğunu düşünmüyorum ve bu yüzden Binance Pool'u seçtim. Hiveon da var. Bu da birazcık daha fazla getiriyor Binance'a göre. Ancak gördüğünüz gibi ödeme 0.1 Ethereum olarak gözüküyor. Bu yüzden biz Binance Pool'u kullanarak Ethereum mining'ini yapacağız. Miner yazılımını indirelim arkadaşlar. Ben nbminer'ı kullanacağım bu videoda. Hemen şu şekilde indirelim. Çok kolay bir indirmesi var. Hani absürt reklamlar yok. Şu şekilde masa üstüne atacaksınız. Ben attığım için önceden tekrar atmama gerek yok. Şu şekilde giriyoruz ve gördüğünüz gibi karşımızda bu kadar dosya var. Hani karışık gibi görünecek ancak aslında hiç karışık bir tarafı yok. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Binance'ye annenizin kimlik bilgileriyle üye oldunuz ancak parayı çekebilmek için ziraatı kullanacaksınız. Onun da annenizinki olması lazım. Yani Binance annenizin, ziraat hesabı babanızın olursa maalesef olmuyor. İkisinin de kimlik bilgileri aynı olması lazım. Bunu da burada belirtmiş olayım. Mining'e başlayalım. Miner programımızı indirdik arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci adıma, madencilik hesabı oluşturacağız Binance üzerinden. Burada madencilik hesabı oluştur yazar. Buraya tıklıyorsunuz. Madencilik hesabı kısmına herhangi bir şey yazalım. Mesela böyle salladım diyelim. SHA 256'nın değil, ETH seçiyoruz çünkü SHA 256 Bitcoin ve Bitcoin'in türevleri için, ETH de Ethereum için. Direkt bu şekilde oluştur diyeceksiniz arkadaşlar. Ben de bayağı bir hesap olduğu için oluşturmayacağım. Şu şekilde hesap yönetiminden şurayı kopyalıyoruz arkadaşlar. Start eth.bat kısmına sağ tıklayıp düzenle diyoruz. Gördüğünüz gibi artık burası geldi. Şurayı bu şekilde yapıyoruz. Burası da bizim cüzdan adresimiz olacak. Cüzdan adresini de hemen alalım. Şu şekilde cüzdan, spot cüzdanı. Şuradan Ethereum yatırma ve gördüğünüz gibi şuradaki Ethereum adresini kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Şu kısımda bizim havuzumuzun stratum adresi arkadaşlar. Finance, Binance Pool, buradan ETH'i seçip şuradaki stratum adresini kopyalıyoruz arkadaşlar ve buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi işlem tamam. Çıkalım, kaydedelim.
Şu şekilde açalım arkadaşlar, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi gelelim overclock ayarlarına. Benim ayarlarım bu şekilde ve ortalama 55-54 derecelerde çalışıyor. Hava sıcak olduğu için 58 dereceye de görebiliyor. Ancak ortalama 53 derecede çalışıyor. Şu an kayıt yaptığım için arkadaşlar pek bir overclock yapmayacağım. Şunu düşüreceğim. Şunu da şöyle. Şunu da arttırayım. Şu kalsın şöyle. Bu şekilde buradan overclock ayarlarını kendinize göre, ekran kartınıza göre ayarlayacaksınız. 1660 Super kullanıyorum. Şu an ekranda gördüğünüz overclock ayarı benim ayarım arkadaşlar. İsterseniz kullanabilirsiniz. Sorun olur mu olmaz mı bilemiyorum. Her kartın dizaynı, yani tasarımı farklı. Soğutması farklı. Ben de burada 54 derece alıyorken siz 60 derece alabilirsiniz. Ben 50 derece alıyorken siz 40 derece bile alabilirsiniz. Tabi abarttım. 40 derece mining esnasında çok zor ama hani mesela diyorum. Ortalama 30 MH alıyorum. Kayıt yaptığım için 26 MH görünüyor. Şimdi kazanç hesaplamaya gelelim. Binance Pool üzerinden yaptığımız için kendi hesaplama sistemi var. Buraya giriyorsunuz mesela 30 MH'ı. Şu kadarlık bir Ethereum elde ediyormuşum ben. Yaklaşık günde ben 15 lira mining'den elde ediyorum. Bunu 30 ile çarparsak 450 lira. Elektrik masrafı hesaplamak için ise ben MinerStat'ı kullanıyorum. Her türlü hesaplama yaparken. Ben mesela 1660 Super'i bulayım. Şu şekilde bulduk. Para birimini TL'ye yapalım. Elektrik maliyeti kilowatt başı 82 kuruş arkadaşlar. En son öyleydi. Artmadıysa bilmiyorum. Burada 15 lira gösteriyor. Burada 14 lira gösteriyor. Aynı arkadaşlar, fark yok. Elektrik maliyetine bakacaktık. Biz gördüğünüz gibi 90 watt 1 lira 77 kuruş. Bakalım öyle mi 90 watt? Benimki 85 wattmış arkadaşlar. Hani hem az hem az çekecek. Şu an ben onu yaklaşık bir 1,70'ten alalım. Çarpı 30 diyelim. 51 lira. 450 liralık kazım yapmıştık. 51 lirada elektrik masrafı ayda 400 lira elektriği çıkınca geliyor. Yani milletin dediği gibi haciz gelmez. Elektrik masrafından icralık olmazsınız. Haciz gelmez arkadaşlar. Onlar çok abartıyor yani. Elektrik masrafı öyle sanıldığı kadar çok fazla değil. Gördüğünüz gibi 50 liralık yaklaşık 40-45 liralık elektrik masrafı var ve ayda 400 lira kazanç bırakıyor. Düşünün artık yani. Şimdi ne kadarlık kazım yaptığınızı öğrenmek için şuradan itaş diyoruz arkadaşlar. İstatistikler. Buradan 40-45 dakikalık bir kazım elde ettikten sonra birkaç tane işte share paylaşacak şunun gibi. Burada yansıyacak. Buraya yansıyacak. Buradan da görebileceksiniz. Gündelik olarak da saat gece 3-3.30 gibi civarlarda, o civarlarda net bilmiyorum. Havuz hesabınıza para yatıyor arkadaşlar. Buradaki parayı da spot cüzdanınıza nasıl aktarırız onu da göstereyim. Mesela Ethereum olarak geleceği için Ethereum'a transfer et diyoruz. Kimden? Şu şekilde şurayı ayarlayacaksınız. Şuradan tıklıyorsunuz. Pool hesabı kime? Spot cüzdanı. %100 diyeceksiniz. Tamamını çekmek istiyorsanız ve onayla diyeceksiniz ve bu şekilde spot cüzdanınıza para yatmış olacak arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Para çekme işlemini ise şu an gösteremem arkadaşlar. Bir sonraki videoda gösteririm onu. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda muhtemelen Ravencoin veya Ethereum Classic madenciliği nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve farklı havuzları kullanacağız bu sefer. Binance değil çünkü Binance'da zaten sadece Ethereum ve Bitcoin için bir havuzları var. Bu yüzden başka havuzlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.